Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah-u Teala her bir dinleyiciye, her bir anlatana rızası doğrultusunda anlatıp ve anlamayı nasip eylesin. Doğru anlamayı, doğru yaşamayı, doğru taşımayı her birimize nasip eylesin. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdu. Kıyamet günü adamın birisi getirilir. Amel defteri önüne açılır. Amel defteri mağrib ile maşrik arasını kapatacak kadar büyük. Açıldıktan sonra bakar ki her ne yapmışsa o amel defterinde yazılı. Allah Teala buyurur ki kulum, senin yapıp da amel olarak yazmadığı meleklerimin bir şey var mı? Yok ya Rab. Ne yapmışsam onu yazmışlar. Senin yapmayıp da günah işlemeyip de yaptığın diye yazdığı bir ameli var mı? Yok ya Rabbi. Her ne yaptımsa onu yazmışlar. O zaman Allah Teala buyurur ki senin bizim yanımızda bir amelin var. Ya Rabbi, bu kadar günaha karşı bir sevabın ne önemi var ki? Allah Teala buyuruyor ki kulum sana haksızlık edilmeyecek. Bir küçük bir kağıt getirilir. Kulum bu amel defterini terazinin bir kefesine koy. Bu kağıdı da diğer kefeye koy. Ya Rabbi, bu kadar amelin karşısında bunun ne hükmü kalır? Yine şaşırmış ya. Allah Teala buyuruyor ki kulum sana haksızlık edilmeyecek. O kağıdı terazinin bir kefesine konur. Amel 99 amel defteri de terazinin bir kefesine konur. O küçük kağıdın konduğu kefe daha ağır gelir ve o kişi kurtulur. O kağıtta bir kelime yazıyor. Hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ve bu kişinin ebedi kurtuluşuna sebep olur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, zerre kadar imanla ölen ebedi cennete girecek. Başka bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimin ilk ve son sözü La ilahe illallah olursa o muhakkak cennete girdi buyurdu. Muhteremler, bu iman kelimesini söylerken muhakkak ne söylediğimizi de iyi anlamamız lazım. İmanla şirk bir yerde olmaz. Allah'tan başka ilah tanımamak. Allah'a ortak koşmamak. Allah yapar ama bunlar olmazsa olmaz dememek. Allah rızkı veriyor ama bunlar olmasa rızık nereden gelir dememek. Bu kelimeler şirk kelimeleridir. Onun için La ilahe illallah bu kadar değerli ama doğru söylenirse kıymeti var. İstanbul'da bir kardeşimiz bir Yahudi'ye dedi ki, isminde Kemal. Dedi ki Kemal dedi, Müslüman ol dedi ya. Söyle dedi la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Söyleyeyim dedi Ahmet abi, seni mi kıracağım? Söyledi la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedi, Müslüman oldun. Yok dedi. Olmam. Niçin? Dedin ya, senin hatırın için dedim dedi yani. Ben Müslüman olmadım dedi. Bu kelimeyi söyleyip gereği gibi yaşamak. Yani la ilahe illallah dedik. Ne demek? İddia ediyoruz ki ben Müslüman oldum. İspatı lazım değil mi? Lazım. İspatı nedir? Muhammedur Resulullah'tır. Şimdi siz diyorsunuz ki ben 100 trilyonluk adamım. İddia ediyorsunuz. İddianızın ispatı lazım mı? Lazım. Bakılır hesabınıza, kasanıza, kesenize 100 trilyonunuz var mı? Aa, evet. Zafer Hoca 100 trilyonluk adamdır. İddiasını ispat etti. Ama bakılır ki yani 100 trilyon değil, adamın da belki de 200 lirası yok. O zaman iddianı ispat edemedin. 100 trilyonluk adam sayılmazsın. Şimdi la ilahe illallah iddia ediyoruz. Biz Müslümanız. Ben Müslümanım. İspatı Muhammedur Resulullah'tır. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını hayatımıza getirmek, onun yaşadığı gibi yaşamak, onun yaşantısını benimsemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısından çekinmemek muhteremler.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünneti dünya ve içinde bulunan her şeyden daha hayırlıdır. Kanuni Sultan Süleyman öyle dedi. Bir sünneti hayata getirmek bir devleti fethetmekten daha zordur. Çünkü dünya Allah'ı kabul ediyor ama Muhammedur Resulullah'ı kabul etmiyor. Onun için Muhammedur Resulullah'ta tesir var, kıymet var. Muhammedur Resulullah'ın sünneti o kadar kıymetlidir. Benim bir sünnetim dünya ve içinde bulunan her şeyden daha hayırlıdır buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bazen kardeşlerimiz sünneti yapmakla utanıyorlar. Sünneti yapmakla gurur duyalım. Çünkü kime benzediğini ispat etmiş oluyorsun. Kime ümmet olduğunu ispat etmiş oluyorsun. Kime tabi olduğunu ispat etmiş oluyorsun. Bir de bu sünnetin muhteremler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin her birinin insana %100 faydası vardır. Bak %100 diyorum. Onun için her bir sünneti yaparken dikkat edin. Muhakkak insana faydalıdır. Çekinilecek bir tarafı yok. Bir kardeşimiz yemekten önce elleri yıkayın sünneti var Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in, kurulamayın. Yemekten sonra ellerinizi yıkayın, kurulayın. Yemekten önce elleri yıkamak hastalıktan korur. Yemekten sonra elleri yıkamak fakirlikten korur. Nasıl? Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi. Nasıl? Ellerin mikroplu olabilir. Yemeğini o mikroplu ellerle yediğin zaman bu hastalık sebebi olabilir. Mikrop, hani hemen diyorlar ya şimdi hijyen olun, hijyen olun. Mikroplu ellerle yıkadığın zaman mikroptan korunmuş olursun biiznillah. Ama yemekten sonra da yıkamak fakirlikten korur. Ne demek? Ellerinde ekmek kırıntısı kalabilir. Bunu yıkamadığın zaman elini sağa sola atmış olabilirsin veyahut da bir yeri sürmüş olabilirsin. Nimete nankörlük yapmış olabilirsin. Onun için de elleri yıkamak fakirlikten korur. Çünkü nimet yere düştüğü zaman, ekmek kırıntısı yere düştüğü zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemize diyor ki, ya Ayşe, ekmek bir topluluktan giderse onlara bir daha gelmez. Onun için bu ya bir sünneti söyledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerinin her birinde ayrı ayrı fayda, ayrı ayrı insan için tesir vardır. Allah-u Teala her birimize gereği gibi yapabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.